İpek, Meryem abla nerede?
Bilmem, içeride galiba.
Ah, geldin mi Emine?
Geldim, geldim.
Ah iyi. Sen hemen üst katlardan başla. Biz de İpek'le alt katı halledelim.
Hanımlar, siz de ev işlerine yardım edecek misiniz?
Ay yok, biz hizmetçi değiliz. Sen herhalde ev işlerini birinin üstüne ekmeye çalışıyorsun.
Emine, hadi sen çık da bir an önce başla. Çok işimiz var bugün. İpek, sen de git bir bak bakalım çay kahve falan isteyen var mı? Ben gidip Mehmet'le bir şey konuşacağım.
Ha, bir temizlik yapmamız eksikti yani.
Anne ben çıkıyorum. Dershaneden arkadaşlarla takılacağım.
Tamam oğlum, geç kalma olur mu?
Tamam.
Bir isteğiniz var mı efendim?
Adı İpek, üstelik kızımla aynı yaşlarda. Ne garip tesadüf.
Aa, yüzüne ne oldu senin?
Düştüm.
Emine geldi mi?
Geldi. Yukarıda temizlik yapıyor.
Müştemilattaki kadınlar ne oldu?
Mutfakta kahvaltı yapıyorlar efendim.
Mutfakta mı?
Anneciğim sakin ol lütfen.
Sakın hiçbiriniz gelmeyin, ben kendim hallederim.
Hı. Zeynep'i arayacaktım. Ay dünden beri kaç kere aradı kız, geri dönemedim ya.
Bu ne gurursuzluk. Yani sizi evimde istemedikçe zorla çıkıp geliyorsunuz. Ya tamam anlıyorum. Kocan Kerim'in hayatını kurtarmak için canından oldu. Bunun için size ömrümüzün sonuna kadar minnettar kalacağız ama... yani bunun bedeli bu olmamalı. Kerim'e söyleyin ne istiyorsanız versin, bir an önce çıkın gidin hayatımdan.
Biz hiçbir yere gitmiyoruz. Zaten sizin gücünüz bizi buradan göndermeye yetmez. E dün de gördük. Kocanız sizi umursamıyor. O yüzden Kerim Bey bu evde olduğu sürece biz de burada yaşamaya devam edeceğiz.
Sen delirdin. Sen vallahi delirdin. Ne yaptın sen be? Belli. Senin yüzünden huzur içinde oturamayacağız biz bu evde.
Anne ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Sen otur güzel güzel kahveni iç. Bu kadın kocasının korkusundan asla bize karışamayacak artık.
Mehmet dışarıda mı Meryem?
Evet, müştemilatın alışverişi için konuştum.
Selda Hanım kimse gelmesin dediği için mutfağa giremedim.
Neden?
Fatma Hanım'la yalnız konuşmak istedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.